Ha ha ha. <laughs> Aa, bura ne güzel bir şehir. Aa, o ne? Aa, büyük bir ev. Ev buldum. Ev buldum. Sonunda. Ev buldum. Koş. Evin içine bakmam lazım. Hemen. Nerede? Kapı yok bunun. Kapısı. E, buradaymış. Hmm. Kaça kiralıktır ki? Bakayım. Eşyası bile yok. Hmm. Bari bir yatak koysaydınız. Aa, balkonu var ama. Aa, su kaydırağı var. Ona gideyim hemen. Balkondan atlayayım. Su kaydırağı var. Su kaydırağı. Hadi hadi. Bunda merdiveni çok uzun. Çıkasıya iki saat geçer. Aa, çıktım bile. Ben de o kadar kısa demiştim. Kayayım. Uy, uy, uy. Ama ben yarı yolda uçtum bile. Hı. Hala gezinmeye devam edeyim. Burada bir, bir kişi bile yok. Üf, niye bir yok? Tek kaldım. Herkes evine gitti galiba. Aa, bir tane biri buldum. Niye hepsi burada? He, burada bir tek böyle değilmiş. Kapı var sandıydım, oraya gidecektim de yokmuş. Ama tekne var. Tekne, tekne, tekne. Sonunda bir tekne buldum. Ama bu da gitmiyor. Hı. Hı. Aa, ağaç ev. Hemen gitmem lazım. Hmm. Bunların hepsi mi satılık ki? Bir kişi daha. Hepsi de kazıya çıktı. Hı. He.
Aa, orada bir... Ben o tekneleri görmemiştim kırmızıya. Hadi. Oraya gideyim. Bir şey daha bakıp bir gidiyorum kendi şehrime. Bu da mavi ile aynı. Bir tane şey bakayım gideyim. Hmm. Saat kulesi var. Hmm. Hangisine bakayım ki? Gündüz oluyor hala ben be bakmalara doyamadım. Şuna bakayım. He. Tamam, böyle baktım bitireyim.